Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra yeni bölümlerde artık Tülay'ı da Meltem'i de Yemin dizisinde görmek istemiyoruz diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Ve bu karakterlerle beraber yeni bölümlerde başka kimlerin Yemin dizisinden ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve Meltem ve Tülay yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Yeni bölümlerde Meltem'in tüm oyunlarının ortaya çıkmasıyla beraber Meltem Yemin dizisine veda edecek mi? Meltem gibi kötü oyunlarına durmaksızın devam eden diğer taraftan Tülay ise yeni bölümlerde yine Yemin dizisine veda edecek mi? Ve yaşanan bu bölümlerden sonra ise yeni bölümlerde Yemin dizisine yeni karakterler dahil olacak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu kötü karakterlerin sezon finaline doğru Yemin dizisine veda etmesini ve Yemin dizisinin yeni sezona devam etmesini isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve Meltem ve Tülay yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar. Yeni bölümlerde Meltem de Tülay da ne kadar oyunlarına devam etseler bile bu oyunlara sonunda ortaya çıkmaya başlayacak ve bu iki kötü karakter ise artık Yemin dizisine veda etmeye başlayacaktır arkadaşlar. Bu karakterlerin Yemin dizisine veda etmesiyle beraber yeni bölümlerde yine ortalık yeniden karışmaya başlayacaktır arkadaşlar. Ortalığın yeniden karışma sebebi ise yeni karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasıyla beraber olacaktır arkadaşlar. Sizler de artık az da olsa huzurlu bölümler izlemek istiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.